Son zamanlarda ülkemizin gündemini oluşturan yağ krizinden bahsetmek istiyoruz. Aslında yağ krizinden bahsederken genel olarak tarım ülkesi olan bir Türkiye'den bu krizlerin meydana getiren sebepler nelerdir ve bunlar için neler yapabiliriz? Bu sorunları nasıl giderebiliriz? Bunun üzerinde bir hasbihal etmek istiyoruz. Dolayısıyla da bilirsiniz bunlara bir an çözümleri neler olabilir? Bunun üzerinden biraz da kafa yoracağız. Biliyorsunuz son zamanlarda özellikle de yağ üzerinde tarımsal sıkıntılarımızın meydana getirdiğini ve bunun için bir halk tabakası arasında aslında bir infiale neden olduğunu maalesef üzülerek bunu hepimiz izledik. Aslında durumun da öyle olmadığını, bir yandan da bu kadar vehamete kapılacağımız bir krizin ortada olmadığını hepimiz çok iyi gördük ve bunu da Tarım Bakanımız Sayın Vahit Kirişçi Beyefendi de bunu dile getirdi. Bizim yağ stoklarımız bizi Temmuz'a kadar götürebilecek bir durumdayken biz bunları nasıl bir anda da şu an hemen bitirebilecek bir duruma nasıl geldik? Bunun üzerinden konuşacağız. Biliyorsunuz aslında spekülatif konuşmalar, hareketler bunun üzerinde çok kafa yordular. Dolayısıyla da vatandaşlarımız üzerinde bayağı sıkıntı oluşmaya başladı ve marketlerde akın etmeye başladı. Hatta izdihamlara neden oldu. Bunun ne kadar aslında tarım ülkesi olan bir ülkenin, bir coğrafyanın bunun sadece ithale bağlı bir duruma geldiğini, dışa bağımlılığımızın ne kadar vahim bir durumda olduğumuzun bir göstergesi de oldu. Tabii bunun için neler yapabiliriz? Biz Tüketiciler Birliği olarak bize gelen en çok sorunlardan marketlerde veya zincir marketlere sahip olan marketlerimizin yapmış olduğu stoklama durumlarında bu durumun veya toptancıların neler yaptığını, bunun birçok aslında sebepleri olabilir. Bunlar sebeplerden bir tanesi ama asıl temel kaynağı indirmek gerekiyor. Biz tarım ülkesi olan bir coğrafyadan bahsediyoruz ama şu an birçok gıdadan veya yağ konularında birçok tarımsal ürünlerin dışa bağımlı bir hale geldiğimizi ve hep ithal üzerinde hayatımızı ikame ettiğimizin bir göstergesi bu aslında. Ama tabii biz bunu önceden üretimin olduğu bir ülke, tarımın başat gösterdiği bir ülkede biz nasıl bu kadar vahim bir duruma geldik? Bunu düşünmek lazım. Tabii hantallaşan bir ülke her zaman bağımlı olmaya da mahkumdur. Biz neler yapabiliriz? Bunu bağımlılığımızı nasıl minimize edebiliriz? Bunu konuşmamız lazım. Aslında dört özelliğe sahip iklim coğrafyamızın her alanda dört iklim çeşitliliğini yaşanan bir ülkeden bahsediyoruz. Biz bunun için aslında tarım programlarını, tarım planlama teşkilatlarının bunu güzel bir şekilde üretime dayalı, üretime esaslı bir şekilde Tarım Bakanımızın da veya ülke çapında bir tarım seferberliği başlatılması gerektiğine inanıyoruz. Ki zaten bu krizlerin de göstergesi bu oldu. Genel olarak üretime dayalı, üreten bir coğrafya her zaman güçlü ve dinamiktir. Dolayısıyla da biz üreten insanlar olacağız. Bölgesel olarak da biz Yüksekova'da Tüketiciler Birliği'nin bünyesinde kurduğumuz Destar Kadın Kooperatifimizin ilk aşamalarından hep üretim olduk. Geçen sene de biz 33 dönümlük nohut üretimimizi gerçekleştirdik. Bunun yanı sıra da 60 dönüme yakın bir fasulye üretimimiz oldu. Ben diyorum ki Perviz Geçirgen Tüketiciler Birliği Hakkari Şubesi olarak diyorum ki Yüksekova'ya tarım seferberliği başlatalım. Biz Yüksekova'nın bu kadar güzel bir ovaya sahip olması hasbiliyle güzel çiftçilerimizi güzel bir şekilde bilinçlendirip tarımın ne kadar ehemmiyetli olduğunu özellikle de bu pandemi döneminden sonra ve en sonda Rusya-Ukrayna savaşı sırasında yaşanan krizlerin bize artık özümüze dönmenin son derece zorunlu olduğunun bir göstergesi oldu. Biz her zaman her yerde üretmeye başlamalıyız ve üreteceğiz de. Biz neler yapabiliriz? Şu an mesela biz dernek olarak bir projemizi oluşturduk. Projemizin ana temasında aspir ve ayçiçek yağı. Aspir ve ayçiçek yağını biz köy köy, bölge bölge gidip coğrafyamızda çiftçilerimizi bilinçlendireceğiz ve üretim yapmaya başlayacağız. Dolayısıyla da en sonbahara doğru da biz bütün hasadımızı aldıktan sonra yağ gibi bir sıkıntımızın olmayacağını bölgesel olarak biz bunu aşacağımıza inanıyoruz. Dolayısıyla da bölgesel düzeyden aslında ülke çapında bu hareketi başlatmamız gerekiyor. Tabii sadece yağlı ürünler kategorisinden değil, bütün alanlarda tarımın bütün ürünlerin açısından biz tarım seferberliği başlatmalıyız. Dolayısıyla da biz üreten bir Türkiye olarak dünyaya güç katabiliriz. Kendi gücümüze güç katıp dünyaya da ihracat yapabiliriz. Bunun eskiden var olduğu gibi zaten de Konya gibi bir yerden bahsediyoruz. Buğday ambarından bahsediyoruz. Dolayısıyla da biz her alanda bunu gerçekleştirmemiz gerekiyor. Artık tembelliğin, hantallığın zamanı kalmadı. Küreselleşen bir dünya içerisinde teknolojinin esiri değil, teknolojiyi kendimize esir edip kendi imkanımıza, kendi İhracatımıza ve üretimimize bunu iyi bir şekilde ve mantık çerçevesinde kullanmamız gerekiyor. Ama maalesef şu an teknolojinin esiri olduğumuzu ve teknolojinin bize yaratmış olduğu güzelliklerden faydalanamıyoruz maalesef. Biz bunu aslında bir an önce bu vahim durumdan, bu hatadan dönüp teknolojinin, modern dünyanın bize yaratmış olduğu fırsatları doğru bir şekilde kullanıp bunu tarıma dayalı bir şekilde biz bunu gerçekleştirmemiz lazım. Entegre sistemini harekete geçirmemiz lazım. Dolayısıyla da şu an mesela Yüksekova gibi bir yerden biz sera projelerimizi oluşturacağız. Seralardan bahsedeceğiz. Biz bölgemizin ılıman sıcaklığa sahip bölgemize sera üretimi başlayacağız. Daha biliyorsunuz bölge olarak ilkbaharı çok geç yaşayan bir bölgeden bahsedebiliyoruz. Dolayısıyla da Temmuz'a kadar biz maalesef ürettiğimiz ürünleri alamıyoruz. Pazarda bunun yerini gösteremiyoruz. Dolayısıyla da bunun önlemini alabilecek sera alternatifimizin olması gerektiğini düşünüyoruz. Yakın bir zamanda zaten böyle bir çalışmamız olacak ve bunun ileri bir boyuta nasıl getirebiliriz? Bunun il tarım ve ilçe tarım bünyesinde hareket ederek koordinasyonlu bir şekilde uzmanlarımızla bunu harekete geçireceğiz. Tabii bunun yanı sıra da evet aspir ve ayçiçek üretimimizi ilkbaharda gerçekleştireceğimiz gibi bunun sebze alanında da biz domates, biber, patlıcan veya diğer ürünlerimizde de bunu Yüksekova'yı tarımsal bir şehir olarak nasıl harekete geçirebiliriz ve bunun verimliliğini daha yüksek bir seviyede nasıl bunu alabiliriz? Bunu uzmanlarımızla hareket edip çiftçilerimize bunları aktaracağız. Artık tembelliğin, hantallığın yeri kalmamalı. Dolayısıyla da tarımın bize ne kadar kıymetli olduğunu bizzat göstermiş oldu ve bunun ileri bir seviyeye de götürmemiz lazım. Yani artık üreteceğiz, üreten bir Türkiye olacağız, üreten bir Yüksekova olacağız, üreten bir bölge ziyadında biz Yüksekova'nın sınırları dışına çıkarak bir Türkiye'nin tamamında bu üretimin gerçekleştirmesini istiyoruz.